Yüksek Elo ve bugün top lane'de nasıl oynuyoruz? Karşımızda sanırsam Varus ya da Yasuo var. Gerçi Yasuo A D C gibi duruyor. Böyle bir oyundayız. Challenger'ımız var bir tane. bir, iki, üç, dört tane Grandmaster, geri kalanlar Master. Oo, altı yüz kaydı lan, neydi o? Nocturne müydü? Birazcık canımızı sıkabilir. Acaba karşımdaki A P Varus mu oynayacak onu da bilmiyorum. Şöyle ben de A P ile başlayayım. Ne olur ne olmaz. Hızlıdan bir invade gidiyoruz. Şöyle rakipleri de göstereceğim. yüzde altmış bir kazanma oranımız var. iki yüz otuz altı L P'yiz. Bir dakika abi, şu invade bitsin göstereceğim. Hadi arkadaşlar. Kazanalım.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Ve izim attım, son gaz koşuyorum. Grandmaster dört yüz kırk dokuz L P, yüz elli sekiz kazanma oranı güzel. Ustalık iki yüz yirmi sekiz, yüz elli dokuz win rate ama oyunu yok nedense. Evet abi, Zed Talon main, şimdi Twisted Fate oynuyor. Kolay gelsin diyelim bizim takıma. Bu ilk oyun. Bu da support oynuyor sanırsam. Evet abi. İki tane lane'imiz öldü şu an. Bu adam iki yüz yetmiş üç L P, buna bakalım. Bu da top lane main. Rakip takımda bu şekilde Yasuo sıralaması var. Yasuo otuz dokuz, Nocturne altıncısı, geçen sezon Challenger, Ustalık yüz iki, Elmas bir, yüzde yetmiş dört win rate, otuz sekiz level. Oğlum çok iğrenç bir maç lan. Varus top lane'e karşı da şöyle yapacağız. Uzaktan E atacağız sadece. Tabii önce bir stack'imizi kasalım. Sıkıntı yok. Girdim rün ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Şimdiden videoya like atmayı unutmayın. Sizlerden ricam bir beş bin like. Like'lar azaldı, o yüzden bir arttırın kankalar. E'mizi attık. Bayağı bir dürteceğim E'yle. O da kafamıza yetenek yağdıracak gibi duruyor. Ama minyona yaklaşamıyorum ki. Hemen yetenek atacağım bana. Döveriz lan böyle. E at at öldürürüm ben buna. Güzel. Hatta bir çılgınlık yapıp bir tane daha mı acaba E'ye versem diye düşündüm. Yetenek de kaçırmıyor. Bana yaklaşmaması için sürekli ellerimi atacağım. Ben oraya gelemem ki ama ya. Güzel, en azından kazandılar. Halen bizim elemanı göremiyorum. Çalıda olabilir. Bak Nasus'la Varus'a karşı lane kazanıyoruz. Böyle bir şey olamaz. Dışarıdan da eskici geldi, eskici sesi. Hemen bir tane daha E. Nocturne'u da görmüş olduk.
Güzel. Burayı abartmayalım, base'imizi atalım. Pırıltımızı çektik. Yanına ne almalıyım? Bir tane ayakkabı alalım mı? Şöyle ayakkabıyı aldım. Buradan bir tane bundan alsak mı? Aldım. Bir tane bundan ilerliyorum. Çok güzel bir başlangıç oldu. Buradan sınırsız manamız olacak. Buradan damage'imiz, buradan hareket hızı, buradan da can yenileyeceğim. Haydi bakalım. Arkadaşlar lütfen anlamadığınız şeyler olursa yoruma yazın. Ben de açıklayayım. Açıklamayı seviyorum. Olmadı Discord'a gelin, oradan açıklayayım. Yine uzaktan imza attık. doksan stack'imiz var. Çok hasar yememeye çalışın. Öyle olursa ölürsün. Çok basit. Uzaktan yine damage'imi attım. Halet gelince Varus'un içinden geçeceğiz. Yine uzaktan bir yere. Bir de pratik zekamı çalıştırıyor. Onun sayesinde mana falan yeniliyorum. Minyonlarını alamayacaksın. Menzilli top lane oynarsan sonun böyle olur.
Bir rakip katledildi.
Güzeldi. Benim için güzel miydi? Yani ulti basmamam gerekiyordu. Dedim bariyer falan basar. Q'muz hızlı gelsin. Nocturne'dan ulti gelebilir. Hayaletimiz var. Karanlık. İşte burada tam bir ultim gelse adamı mahvederim de. Bye bye. Salmıyor ki adam. İkinci şöyle E'ye üç tane verin arkadaşlar. Sonrasında gidin W'nuzu fullleyin. Varus top lane alan çocuğun malum sonu. Bot lane'de bir şeyler oluyor. Şöyle sanki burada birisi varmış gibi üzerine oynasam.
Bir rakip katledildi.
Birazcık bekleyeceğim canlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? İttirecek. Üzerine koşacağım, öldüreceğim. Aleti bastım. Stack alabilmek için adamla cebelleştim orada. Bu oyun çok kısa olursa canlar arkasına bir tane daha oyun sıkıştırırım. Onu da izlersiniz. Bu oyun çok kısa olursa arkadaşlar hemen arkasına bir tane daha sıkıştıracağız. Kısa olacak gibi duruyor. O yüzden böyle yorumladım. Yine öğretici bir şeyler yapmışımdır. Oğlum dakika onda adamı kulesine aldım. Bu ne böyle? Yer mi lan bir daha?
Bir rakip katledildi.
Vallahi ne yaptın anlamadım ya. Neyse en azından Varus Gold verecek. Flash W atılır mı? Ah be. Belki ikinci kulesini alırım ha. Stack alalım kuleyi. Birisi yorumda bana kızmış neden stack almıyorsun diye. Dakika on iki, iki yüz yetmiş üç stack. Çok çok iyi. iki yüz yetmiş dokuza sabitledik. Buradan mid'e oynayacağım. Mid kulesini alacağız. Varus oraya gidebildi mi? Bak buradan da dört yüz elli altın geliyor. Kullanın. Varus'un buraya gideceğini biliyorduk. Ölmeyiz değil mi buna ya? iki yüz doksan yedi stack dakika on üç. üç yüz stack dakika on üç, güzel. Nocturne atladı. Kassadin falan gelebilir. Geliyor da. Öldü. Lan bir tane daha vuramadım ya. Hızlıdan base'imizi atalım. yüz dokuz C S. Oyundaki en yüksek C S T F'de. Sonra bizde. Belki bunu arttırabilirim. Buradan bunu aldım. Ufaktan şunu bitirmeyi deneyelim. Sonrasında omurga kıranı alacağım. Oranlık. Beni bekleyin be. O, B C onu boşa bastığı için ölebilirler.
Hedef belirlendi. Kusursuz.
Beyler oyun bitiyor.
Güzeldi. Hala videoya like atmadıysanız bir anda bu plays'e de like atılır bence. Artık şu beş binleri görelim ya. iki bin üç yüz gold'umuz var. Oyundaki en yüksek C S hayır halen bende değil. Birazdan onu da alırız. Bak minyon almaya uğraşmıyorum. Kule altını mı almaya uğraşıyorum. Bazılarını stack almaya o kadar kafaya takıyor ki. Saçma bir durum yani. Karanlık. Buradan da dört yüz altın mı alacağız? Sanki ultim yokmuş gibi davranıyorum. Oğlum niye hala beni kovalıyor bu? Vallahi Varus ulti atacak sandım ha. dört bin yüz altınımız var. Bunu bitirdim. Omurga kıranı bitirdim. Buradan totem, buradan bu. Koşmaya başladık bakalım. Oldu da diyorsun sağ omurga kıran almazsam ne alayım? Karşıda çok A D varsa Randuin çekebilirsin ya da donmuş yürek. Büyücüler varsa ruh gömleği çekebilirsin. Öyle bir arkadaş oynayalım. Yavaş yaptım. Ölmüş olması lazım. Güzel. Takım tek başıma avlanıyorum, bana gelmeyin. Burada bana çökerlerse ölebiliriz. Dikkatli olalım. Bu arada şu Q S S eşyasını da alabilirsiniz. Mantıklı olacaktır. Karanlık. Dakika on dokuz, beş yüz yirmi sekiz tek. Bir Rakan geliyor sanki. Bunlar üzerimize oynayacak ya. Ha, oynamıyor. Oynuyorlar. Takım baron alırken ben de buradan yarayacağım. Hayaletim olsa çok kolay ezerim de. Hayaletim olmayınca canımız sıkılıyor.
Merhabalar.
Bak orada beni bekliyor adam.
Baronumuzu aldık. Belki bu karanlık der. Çöker buraya. Oo, bir canı kaldı. Lan. Ne oluyor?
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Destan yazdı.
Ultimizi açtık. Oyundaki en yüksek C S almam lazım. yüz seksen bir ile bende şu an. Oh, let's go be. yüz seksen iki C S bakıyoruz. Geçebilen kimsecikler yok. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Artı yirmi beş L P geldi. Nasus ile S artı kazandık. iki yüz altmış bir L P olduk. Şöyle YouTube linkini yapıştırayım da belki abone gelir. on bir sıfır üç, on üç bin dört yüz doksan sekiz altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de yirmi beş bin yedi yüzde gökdelenimizi bir güzel diktik. Rakibinle içinden geçtik. Kulelere toplam hasara geldiğimizde on altı bin yedi yüz sekizde koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik yine. Şimdi diyorsunuz ta bu nasıl bir oynayış? Grandmaster'ların içinden nasıl geçtim böyle? Yapıyoruz ya bir şeyler arkadaşlar. Bot lane'imiz dört dokuz. Midimiz iyi oynadı, ormancımız iyi oynadı. üç kişi oyunu taşıdık. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. beş bin like'da devamını çekeceğim. Daha çok böyle eğlenceli nasus videosu göreceksiniz. Katıl ve süper teşekkür yapanlar size şöyle bir kalp. Oha bak şu an gelmiş. Ben teşekkür ederim yazayım. Turan'dan yüz lira süper teşekkürler gelmiş. Zedolog eline sağlık brom kavasa selam olsun demiş. Tekrardan selamlar. Abi sizler de çok güzel destekliyorsunuz. Eskiden şey vardı böyle. Yurt dışından euro atan donatorlarım vardı. Geri dönün. Mükemmel bir gün geçiriyorsun, seviliyorsun. Tao kaçar. Hoşça kalın.